Ya Rabbi, Anadolu'nun her evinden, Kosova'dan, Şam'dan, Bağdat'tan, Kudüs'ten, Gazze'den, Beyrut'tan, Kahire'den, Üsküp'ten, Saraybosna'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan, Afrika'dan, haslı İslam coğrafyasının her yerinden gelen ve Çanakkale'de canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetinle yad ediyoruz, ruhlarını şad eyle.
Amin.
Ya Rabbi, ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye en aziz varlıklarını bu yüce değerler uğruna feda eden Bedir'den, Malazgirt'ten, Çanakkale'den bugüne bütün şehitlerimize rahmet eyle.
Amin.
Allah'ım tüm şehitlerimizin uğruna canlarını verdikleri davalarına sahip çıkacak inançlı, ihlaslı, vatanını ve milletini seven nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Yüzyıllardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş aziz milletimize ve kahraman ordumuza rahmetinle, nusretinle muamele eyle.
Amin.
El Fatiha.